Dam dam dam. Bam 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 bam.
Evet, herkese merhaba değil mi? Yine biz.
Evet.
Bugün ne oynuyoruz Mert, sen söyle.
Az biraz.
Yok, bugün oyunun adı Shark io.
Shark ayı oyun. Balığımızın ismi de Az biraz oyun.
Evet, neden? Çünkü bizim kanalımızda paylaştığımız videoların ismi de Az Biraz Oyun. Eğer YouTube'da bizi izlemek isterlerse
Az biraz oyun yazın. Tüm videolarımız çıkacak.
evet, oyun videolarımızın hepsi çıkacak. Bu şekilde bizim bütün oyun videolarımıza ulaşabilirsiniz. Şimdi bugünkü oyun aslında tek kişilik oynanıyor. İki kişi oynamayacağız ama sırayla oynayacağız sanırım.
Evet.
Balıklarla mücadele oyunu bu. Daha önce Mert oynamış, ben oynamadım ama güzel bir oyun.
Hayır, ben oynamadım bilgisayarda. Yani reklamlarda bazen çıkıyor. Orada gördüm.
Ha, orada gördüm. Tamam, hadi bakalım. O zaman ikimiz için de ilk olacak ama güzel bir şeye benziyor. Anladım ben mantığını biraz.
Kılıçları böyle yükseltebiliyoruz. Benim
Yükseltelim bakalım. Yükseltebiliyor muyuz?
kılıcımız yükselmiyor, yükselmiyor.
Yükselmiyor. Tamam, bir oynayalım bakalım. Biraz yükseltiriz.
Dur bir buna bakalım balık.
Balık
Aa, bu küçük, bu büyük balık. Bu en güçlü balığımız şu an.
öyle mi oluyor bence?
Evet.
Neyse, hadi bakalım öyle olsun.
Bence de en güçlü değildir. Dur bir. Burada ne yazıyor?
Oni.
Oni. Oni ne demek?
Bilmiyorum.
Bu.
O köpek balığı sanırım. Shark.
Bu açalım bir. Tamam.
Tamam. Oni kılıç balığı mı acaba? Bilmiyorum. Ha, multiplayer oynanan bir oyun. Evet. Mert oynuyor. Bakalım.
Gidelim.
Hadi bakalım gidelim.
Gel buraya balık.
Ha, koş peşinden. Aa, kaçtı. Kaçtı. Sıkıştın köşe aşağı in, aynen. Yukarıda kalırsan bence köşeye sıkışırsın gibi. Oo.
Oo. Buradan nasıl oluyor onlar?
Kaçırdık, kaçırdık, kaçırdık. Kaçtı. Hop.
Aa dur.
Oo, çok iyi. Biraz şans eseri oldu ama <laughs> güzel. Kaç. Space'e basınca hızlanıyorsun sanki. Onlar çünkü hızlanıyorlar. Evet, Space'e basınca hızlanıyorsun. Bas. Aa! Onun kılıcı daha uzunmuş. Nasıl oldu öyle o ya? Tamam.
Dın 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 dın.
Evet, az önce yine bu oyunlardaki reklam maalesef girdik ama herhangi bir şeye yakalanmamak için reklamları yayınlamayacağız tabii ki burada. Tamam. Tekrar oynayacak mısın? Ben mi oynayayım? Sıra bana mı geçsin?
Sen yap.
Tamam, neymiş bu? En yüksek rütbe 4. Bir tane de balık icabına bakmışız.
<laughs> İcabına bakmışız.
Ama şey oldu bu. Bu arkadaşlar nasıl ya?
Bir de bunu oynayalım.
Biri 650, biri iyi puanlar almışlar.
Çünkü onlar bizden çok daha önce oynamaya başladı.
Evet. Bizim ama niye şey gözükmüyor? Ülkemiz Türkiye niye gözükmüyor?
Allah Allah. Nasıl değiştirebiliyoruz onu? Buradan değiştiremiyoruz. Ücretsiz balık var burada. Neymiş bu? İstemiyorum.
İstiyorsun.
Reklam izleyeceğiz. Boş ver. Evet, başlıyorum bakalım.
Babam oynuyor.
Evet, bakalım ben balık şiş yapabilecek miyim?
Balık şiş.
Dur.
Ekrana geliyor. Geliyor.
Ah. O bana vurdu. Ben ona vuracaktım. Acemiliğime geldi. Neyse.
Bu ne?
Bas ona, evet ona basıyoruz. Aa güzel, reklam çıkmadı. Devam edelim.
Hadi ben geçiyorum.
Sıra Mert'te.
Hadi geçelim. Hadi Mert.
Bunu da kullanabilirsin. Ben istiyorsan bunu ben basarım. Sen de basabilirsin.
Sen şeye bas. Sen o uzun şeye bas. Ya bir daha.
Bir daha oyna hadi. <laughs> İlk karşılaşmada Jortingenstraße oldu.
Game over. Game over.
<laughs> Game over oldu.
Game over.
Aynen, game over oldu ilk karşı.
Hadi game over oynayalım. Hadi game over oynayalım.
Hadi. Evet.
Game over neredesin? Oo, Süper Mix.
Çok güzel.
Şuradan şuradan.
Bu tarafa dön, bu tarafa dön, bu tarafa dön. Oo, ah be. Çok iyi.
Kaçtı.
Çok iyi vurmuştun orada. Neyse, hadi bir tane daha oyna sen.
Bir dakika. Kaç dakika oldu?
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım. Ben oynuyorum bu sefer, hadi bakalım.
Tamamdır.
Kaç puan almışsın? 180.
180 milyon 500 300 500 300 500 300.
İyi, fena değil. Şu ana kadar bence aldığımız en iyi puanı sen aldın. Bırak onu, ben oynuyorum.
<laughs> Ben seni yöneteceğim.
Tamam, ben karışmıyorum, sen oynuyorsun.
Ben seni. Şu. <laughs>
Ya mızıkçılık yaparsan böyle olur. Sıra bendeydi.
Ben seni yöneteceğim.
Tamam, sıra bende mi sende mi?
Sen de tabii ki de.
Tamam o zaman.
<laughs> Hadi uçalım. Şuradan ya. Şuradan ya. Şuradan ya. Şurada.
Buradan yapacağım, buradan yapacağım. Bırak.
Balık var şurada.
Ben yapacaktım. Hadi oyna.
<laughs> La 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 la. Oo, yeri var yaşasın. Kaç tane balığımız var bizim acaba?
Bunlar bilmiyorum. Hadi bakalım.
Kaç?
O ne ya?
Oo, güzel.
Burnuna bir sürü şey oldu.
<laughs> Ama sen bunu as, tamam mı?
Tamam hadi.
Şurada büyük var, şurada büyük var. Bir daha.
Çok hızlı çıktı. Gelemedik. Hadi bir daha.
Oo, benim zırhım olacak birazdan.
Puan alamadık ki. Aa, 50 puan aldık. Onu nasıl aldık ya? Sevabına verdi herhalde 50 puanı bize.
Selabına ne?
Selabına değil, sevabına.
Sevabına ne?
İyilik olsun diye. Aa, içinden geçtik. Nasıl oluyor ya o? Biz ona sapladık bıçağı. Biz öldük.
Hadi bir tane daha oyna.
Geç şunu. Ölmeye hazır ol balım.
Hadi. Hadi. Birkaç tane öldürelim bari ya. Hop. Evet. Bu tarafa.
Sen.
Aşağı gel.
Ben nasıl oynayacağım?
Tamam, istediğin oyna. Çok güzel.
Oo, süper mix.
Şunları al bakayım. Onları alabiliyor muyuz? Çık yukarı, şu etleri al. Etleri al.
Oo.
O.
O.
Aa, nasıl oldu öyle o? Çok güzel.
O süper mix. Süper mix yaptım.
Aa babacım. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Dur dur. Hadi gidelim. Ne yapıyorsun?
Oğlum.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Söyler misin?
Ben bunu basınca mı oluyor?
Evet.
Space hani şeydi. Tamam.
Oo. Ya galiba ben yanlışlıkla yapıyorum. En azından çok yedik.
Tamam, güzel olsun. Yani bayağı puan aldık bu sefer.
En azından çok yedik.
İnsanlık için küçük, bizim için büyük bir puan.
Yeah.
Yay, Sparta!
Niye Sparta dedin?
Orada Sparta yazıyor. This is Sparta diye vardı da. Sen bilmezsin tabii onu. Yaşın yetmez.
Bir söyleyeceğim.
Hop kaçtım.
Zırhımız var ya.
Kaçtım. Evet.
Yani iki tane vurulduğumuzda mı ölüyoruz? Bilmiyorum.
Hop çok güzel.
Oynamadım.
Aa yeter ya. Sizinle mi oynayacağım? Aa gittikçe büyüyor muyuz biz?
Evet. Kılıcım da uzuyor. Oh no.
Aha.
Büyük geldi. Büyük geldi.
Müdür geldi, müdür.
Müdür geldi.
Müdür geldi.
Müdür geldi. Müdür geldi. Müdür geldi.
Oğlum o ne?
Oğlum.
Müdürü kesebiliyor muyuz acaba?
<laughs> Galiba kesebiliyoruz. Kesinlikle kesiyoruz zaten.
Müdür bizi kesti.
<laughs>
<laughs> Müdür bizi kesti. Olsun, iyi ama güzel.
Müdür bizi kesti.
Evet.
Müdür bizi kesti.
Oynuyor musun? Ben oynayayım bu tekrar.
Bir de hocam orada canını gördüm ben. 10 tane canı var.
O muydu? Orada ben kalp gördüm ama sayamadım. Evet. Demek ki müdürü kesebiliyoruz.
Canını gördüm. <laughs>
Hadi bakalım. Başlayayım mı? Hadi ben başlıyorum.
Ben yapayım.
Sen yap hadi.
Benim müdürüm gelsin.
Hadi müdürün gelsin.
<laughs> Müdürüm gelir misin acaba? Müdürüm gelir misin? Müdürüm bir şey söylemem lazım sana. Bunlar beni öldürüyor ama.
Hadi daha niye kaçırdın onların? İki tane kaçırdın önünden.
Dilim, dilim.
Kaçırdın iki tane.
Tamam, ucundayım, ucundayım, ucundayım.
Evet, evet, evet. Oh çok güzel.
Hoppa, mavi deniz.
Su bitti, su.
<laughs>
Abi bir tanesi geliyor. Heh. Ah, çok iyi. Biraz şans eseri oldu ama güzel oldu.
Biraz sen senin bana olmadı. Ben bilerek yaptım.
Bilerek yaptın. Hadi bakalım. Burada kaç. Oo bak bu güzel oldu. <laughs>
Solan vites uşu.
Aa.
En azından solan vites gibi oldu. Solan vites uşu.
Evet, başlıyoruz. Yine bir reklam arası vermek zorunda kaldık. Ben
Reklamda bu arada ben tuvaletimi yaptım, suyumu içtim.
onları mı yaptın sen oraya gittikten sonra?
Evet.
Puanlar toplanınca ne oluyor? Mesela bu 870 puan ne işimize yarayacak bizim?
Balık almamıza yarayacak. Ödüller almamıza yarayacak.
Uf. Bu Alex denen arkadaş ne yapmış? Kaç yıldır oynuyor bu oyunu? O ne?
Alex işte müdür.
Müdür Alex değil bence. Hayır, o oyuncu.
Hayır Alex. Alex müdür.
Değil babacığım, onlar oyuncular.
Hayır Alex müdür.
Değil lan değil.
<laughs> Müdür diyoruz işte. Bak seni yönetirim.
Hayır, yönetmek yok.
<laughs> Seni yönetirim.
Yönetmek yok.
Seni yönetirim.
Aa!
<laughs> Sayıyorsun.
Bir daha oynayacağım, ben bunu saymıyorum. Hayır.
Sayıyorsun.
Hayır.
Sayıyorum.
Saymıyorum.
Ben dedim.
O ne ya öyle?
O ne ya?
Adam o cart dedi soktu kılıcı.
Jart. Jart Power. O. Lan?
Evet, double kill tabii. Oh be. Yavaş yavaş öğrendim. Şunları da yiyelim. Bunlar ne işimize yarıyor bunları yiyince?
Savaş aleti kazanıyoruz. Yani kılıcımız daha güçleniyor. Kılıcımız daha güzel oluyor yani. Kılıcımız değişti bak. Yani. Dur şurada büyük var. Şunu ye. Şunu ye. Şunu ye. Büyük var şurada. Ne oldu?
Yiyelim.
Ha. Şuna var.
Ah be.
Biz onu kestik.
Biz onu kesemedik.
Hayır.
Tam balığın üstüne geldiğinde kılıcını böyle sallaman lazım anladığım kadarıyla.
Hayır sallaman lazım değil. Dik geldiğinde de oluyor.
Dik geldiğinde kesmedi işte. Bir tane girdim ya balığın ta içine kadar.
Ne? Balığın değişmiş. Balığın değişmiş.
Balık değişti aynen, anlamadım ya. Bak. Ya nasıl oluyor hala anlamadım ya.
Evet. İmkansız. Doğru ya, zaten reklamı geçecektik.
Oh.
Oh, game over.
Vallahi şans eseri kestim ha.
Game over. Sana göre game over galiba, kralı gördüm ben şurada. Kral geldi farkındaysan.
Evet. Kral mı?
<laughs> Müdür geldi.
Yok ya.
Müdür geldi.
Kral değil o.
Müdür geldi. Müdür geldi. Çok üzgünüm. Müdür geldi.
Ya arkadaş.
Sen müdür geldi bizi öldürdü, çok güzel.
Aynen.
Çünkü müdürün yüzünden ölmemiş olduk.
Oyna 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 oyna.
Müdürün gelmesini bekleyeceğim.
Bilmiyor musun? Beklerken birkaç bir şeyler ye bari.
<laughs> Ya benim
Şiş kebap yaptı sana.
<laughs> şiş kebap.
Balık şiş.
Balık şişi yapalım.
Balık şiş yer misin?
Balık şiş.
Hadi gel oyna.
Balık şiş vakti. Beni yönet.
Seni yönetmeyeceğim ben. Sen kendi kendini yönet.
Yöneteceksin.
Hayır, ben karışmıyorum. Herkes kendi oynayacak.
Yöneteceksin. Bari bunu yap.
Onu yaparım, tamam.
Müdür gelsin bir ya. Ya müdür gelsin bir. Müdür gelsin istiyorum.
Ya sen bunlardan daha bir tane bile yiyemedin. Bırak müdürü.
Müdür. Müdür istiyorum ben.
Hadi hocam.
Müdürüm gel buraya müdür. Şunu yesene bir. Ya biz onu geldik.
Hayır, onu kesmedik. O bizi kesti. Gördüm ben.
Hayır şöyle oldu bak. Şöyle oldu. Biz öyle durduk böyle. Bu böyle geçti.
İşte onun bıçağı bize değdi demek ki. Hadi oyna tekrar. Bu ülke isimlerini acaba kafadan mı sallıyor ya? Bize niye Türkiye demiyor bu?
Kafadan sallıyor bence. Tabii sen süper.
Oo çok iyi.
Aa, kedi miyav. Kedi miyav olmuş.
Oldu.
Kedi miyav gördük. Şu etleri ye, etleri.
Paşam etleri sen yiyeceksin. Ben nasıl yiyeyim etleri? Kovala şunu artık. O ne ya? Arkasında bir baloncuk var arkadaşın.
İşte baloncuk koruma. Baloncuk koruma.
Öyle mi oluyor acaba?
Evet öyle. Biz de ilk başta başladığımızda öyle bir şey oluyor kaç yılda. Kaç yıl? Biz yedik.
Oğlum dümdüz niye kaçıyorsun yukarıya?
O gemi oldu. O gemi, o gemi B, 3B, 3B, Ü B, 3B.
Ama sağa sola kaçsan kaçardık. Dümdüz. Deniz bitti deniz. Yukarı doğru çıktın çıktın çıktın. Deniz bitti.
Au.
Martılara yem olacaktık az kalsın.
<laughs> Ama biz köpek balığıyız farkındaysan.
Vallahi köpek balığı belli olmaz. Hadi oyna. Sen oyna hadi.
Au, au, au. Uçtuk be. Uçtuk B1 oynamak istiyorum. Uçtuk B1. Biz onu kestik diyorum.
Biz onu kesmedik hayır.
Hayır, oyun onları tutuyor. Kestim ben, gördüm.
<laughs> Hayır hayır ben gördüm.
Gördüm.
Hakemim ben. Ben oynayayım bir tane dur bakalım. Sen mi oynayacaksın? Hadi sen oyna tamam.
Şunu sen koy, şunu sen koy.
<laughs> Bak göster hadi.
Bak göstereyim.
Düzgünce kes. Oğlum dönsene yandan geçerken.
Ne oldu bak? Femur fang.
Tamam çok güzel.
Femur fang. Femur fang. Femur fang. Yandan yaptım bir yandan da. Tamam. Hadi gel. Hadi gel. Fazla yapmış olabilir misin şu an? Ya bizim yemeğimizi yiyemezsin sen.
O neydi ya adamlar?
<laughs>
Her şey vardı. Kalkan, malkan, koruyucu.
Ben de
Ha bunu ben oynayayım.
şu ilk önce bir kral yener misin?
İnşallah.
Ben bunu olayım mı? Ben bu olayım mı? Ben bunu yapacağım.
Dur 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 dur.
Ben bunu yapacağım.
Dur dur ben yapabilir miyim? Bir saniye.
Miyav ye, miyav ye. Miyav alsın.
Aa geminin içinden geçti. Nasıl oldu öyle?
Solu.
Evet biraz şey oluyor ya. Anlamadım ben.
Oyun onları tutuyor.
Oyun onları tutmuyor bence. Oyunun çok şeyi hassas değil bence kılıcı. Anlamadım. Neyse hadi devam et.
Bu artı 2 ne? İzleyelim mi bir video? Bakalım ne verecek bu bize.
Bakalım. Bir tane bul. Kazandık.
Scorpion. Scorpion akrep lan. Akrep balığı. Var mı öyle bir şey acaba? Bilmiyorum ki.
Akrep balığı diye bir şey.
Akrep balığı var mı arkadaşlar? Eğer yorumlarda bize yazarsanız seviniriz. Akrep var mı? Akrep balığı.
Akrep kuşu.
Akrep kuşu mu?
Hızlanmışız bir de.
Hızlanmış mı?
Evet.
Bence çok be. Öyle mi? Oo. Bayağı iyi gidiyordun ama. <laughs>
Ama sonra en azından 1 milyon puanım oldu.
Tamam. Şimdi birazcık durdursunlar oyunu izleyenler. Sonra bir kere beğenmeye başlasınlar. Bir de abone ol tuşuna basıp izlemeye devam etsinler, değil mi?
Evet. Bu arada 100 aboneye ulaştığımızda yani 10.000 yani.
Hadi o zaman. 100 abone mi? <laughs> Bizim çünkü zaten 183 abonemiz var bizim.
10.000 aboneye ulaştığımız
Arkadaşlar biraz arttırabilir misiniz? 183 ne ya?
bir de 10.000 aboneye ulaştığımızda yüzümüzü de göstereceğiz.
Yüzümüzü gösteririz, sorun değil. Ondan dolayı ben yapmıyorum. Yani oyunu rahat oynayalım. Ekrandakiler izleyenler de rahat izlesinler diye yapıyorum. Yoksa
Hayır, 10.000 aboneye ulaştığımızda yüzümüzü göstereceğiz.
tamam 10.000 abone gösterdim. Ulaştığımızda göstereceğiz. Tamam hadi bakalım. Senin dediğin olsun. Ama yüz konusu o konu değil yani.
100 abone.
Ekran bütünlüğü bozulmaması adına.
Ekran bütünlüğü bozulsun adına.
Bozulsun mu ekran bütünlüğü?
Ben alarm hızlısıyım ben.
Oo çok iyi. Nasıl bu kadar hızlı gidebiliyorsun? Anlamadım. Ben de o kadar hızlı gitmiyor. Neye basıyorum?
Basıyorum.
<laughs>
Buna basıyorum, basılı tutuyor.
Basılı tutunca mı öyle oluyor acaba?
Her seferinde basılı tutuyordum.
Bilmiyorum.
Bunları bunu deneyelim. Ha dur, bunu kullanma.
Çok iyi. Çok iyi. Mouse daha iyiymiş sanki. O çok iyi. Bir tane daha. Çok iyi. Bir tane daha. Oo. Süpersin. Süpersin. Müdür geldi.
Oo, müdür geldi kaç. Müdür geldi kaç.
Müdür geldi.
Müdür geldi kaç. Müdür, müdür. Müdürüm. Müdürüm, müdürüm. Ben çok koş.
O kaç. Çok güzel. Çok güzel.
Koş, koş, koş.
Çok güzel. Kaç kaç.
Koş, koş, koş.
<laughs> Çok güzel.
Müdürü vurdum. Müdürü vurdum. Müdürüm. Oh, oh.
Müdürü öldürüyordun neredeyse. İki canı kaldı. İki canı kalmıştı.
Alarm güzel. Çok güzel.
Aynen. Oynayacağım bir daha ben mi oynayayım? Sıra sende mi bende mi? Ben oynayayım hadi tamam. Şu mouse'da bir de ben deneyeyim bakayım. Ha evet. Mouse'la daha hızlı oynanıyormuş. Hop hop. Ha, gel lan buraya. <laughs> Hadi oyna sen oyna.
Hadi uçalım. Tamam biz bu muyuz?
Evet.
Ya.
Mouse'la oyna, mouse'la.
Ya.
Mouse'la daha rahat oynanıyor.
Evet.
Ah be, çok iyiydi ama. Neyse bas hadi. Şu maviye bas, devam edelim.
Delirdim ben.
Devirme devirme, maviye bas.
<laughs>
Maviye bas.
Ne balığı bu?
Ne yazıyordu unuttum. Çok iyi.
İki tane buldum ayrıca.
Oho, çok iyi.
Oo, o.
Hoppa, çok iyi. Çok iyi. Aşağı doğru evet. Aha.
Dur geldi çok hızlı.
Müdür erken geldi bu sefer. Ne öyle oldu ya?
Dur birazcık erken geldi.
Müdürüm hayırdır erken geldin?
<laughs> Dur hayırdır erken geldin işte.
Aa, sağımızda hemen sağa gitme o tarafa. Orada müdür var, gitme.
Müdür nerede? Müdür görmüyorum. Müdür nerede?
Bilmiyorum.
Müdür hangisi? Müdür nerede?
Yok şu an yok, tamam boş ver.
Müdür nerede? Yukarı çık. Müdür yukarılarda gezeceğiz sanıyor. Her şeyimiz bitti be.
Dönsene şunu babacığım, bırak müdürü, kes şunları hadi.
Şimdi olsana.
Tamam.
Güzel.
Çok güzel.
Şey de olsana.
Oo çok iyi. Aa.
Bu arada yemek yiyince bu arada balık yediğimizde galiba büyüyoruz. Çünkü ben yediğimde büyüdüğünü gördüm balığı, yiyen balığın.
Tabii tabii. Büyüyor büyüyor aynen. Yedikçe büyüyoruz bence de öyle.
Onun balığı alabilirdik.
Boş ver tamam. Çok acele etmiyorum. Ben oynayabilir miyim?
Money, money, money.
Ben oynayabilir miyim? Tamam sen oyna hadi tamam.
Olur. Düğmeye basmadan oluyor.
Düğmeye basmayınca yavaş gidiyorsun.
Evet.
Tamam çok güzel.
Aynı durumda kullanıyor çünkü.
Çok güzel. Onu da çok güzel. Öğrendin sen bu işi. Kaptın sen bu işi. Aşağı doğru gel, aşağı doğru gel. Ah. Hasan. Hasan kesti bizi. Ah be Hasan.
Hasan. Hasan bir daha bizi kesme tamam mı Hasan?
Hasan dedik. Bağrımıza bastık.
Hasan.
Hadi bakalım. Nerede balıklar ya? Hop hop hop. Ya.
Neden biz iyice derinlerde gezelim. Çünkü derinlerde hem çok balık oluyor hem de güçsüz balıklar oluyor.
Hı. Bence o denk geldi ama olur. Fark etmez benim için. Dur.
Öyle çünkü. Ben de öyle hep öyle oluyor.
Bu altınları alabiliyor muyuz?
Hayır alamıyoruz.
Altın gör. Ay!
Demiştim sana biraz dikkatli ol.
Aç gözlülüğümden.
Ay ay.
Orada inci var. Tamam, bir tane daha ben oynuyorum, sonra sana veriyorum yine.
Tamam.
Tamam mı?
Müdür gelsin bir. Biraz da şimdi düğmeye basma. Şeyim bitti, şeyim bitti. Hızım bitti.
Olsun olsun.
Bu arada yemek yiyince hızın çoğalıyor. Desene öğrendim.
Ah be. Tam taktiği öğrenmiştim. Neyse sıra sende.
Tam taktiği öğrenmedin. Oo, balon.
Oo, Diodon. Aa, Diodon şey demek, balon balığı demekmiş mi?
Bana balon. Evet. Ben
Balon balığı zehirli balıktır. Hadi gelin yiyin lan bizi. Ha, o ne? Kedi balığı bu ne?
kedi balığı, kedi balığı. Kedi balığı.
Kovala şunu, bassana hızla. Oho, şiş kebap yaptık.
Şiş kebap. Şiş kebap, başka var. Şiş kebap. Hı?
Dikkat et. Çok güzel. Kaç kaç kaç. Oo, hiç tahmin etmediği adamın.
Ya.
Hiç tahmin etmediği. Ne oluyor lan öyle o?
<laughs> O ne ya? O ne ya? O ne ya? O ne ya?
Çok güzel. Bunu da çok güzel. Müdür geldi.
Alarmı müdür geldi kaç. Müdür geldi kaç. Müdür geldi kaç.
Vur şuna, vur vur. Ah be. Arkası verirken sana vursaydın. Hadi oyna bir tane daha oyna.
Hadi oynayalım. Balina.
Balina mı? Ben şekli benziyor ama bilmiyorum. Aç bakalım. Aç bakalım diyorum.
Video destek olabilir.
Açma açma aç. Ha iyi. Reklam kısaymış. İyi bari.
Balina.
Evet. Sperm whale diyor.
Başla.
Ne balinası? Bir şey balinası da bilmiyorum.
Balina. Balina işte ne olsun da.
Çok Türkçesini bilmiyorum.
Balina işte ne olsun da.
Tamam, balina de geç diyorsun yani.
<laughs> Süper.
Çok güzel. Süper hızlı.
Süpermen hızı. Süpermen hızı.
Yakala. Ah.
Oo.
Ya adam sana fake attı, görüyor musun? İşte demek ki neymiş?
Robot Mix alalım. Robot Mix alalım.
Robot bilgisi ne ya? Dur dur, sallama, sallama masayı.
Robot Mix.
Bir saniye.
Robot Mix alalım. Robot alalım.
Sallama paşam bilgisayarı.
Robot Mix alalım. Kral müdür. Müdür geldi. Müdür geldi de. Baba abi.
Gelsin ya, müdürle işim yok benim. Ben işini düzgün yapan.
Baba müdürü öldürür müsün? Müdür öldür. Müdür öldür. İki canı kaldı. İki canı kaldı.
Hadi.
İki canı kaldı.
Ne ya, koskoca müdürden bu mu çıktı sadece?
Müdür. Müdür.
Bir tane daha geldi.
Şu an müdürden büyüksün be.
Patron geldi.
Süpermen. 3005.
Ah! Çok iyi gidiyordum.
Süpermen 5.
<laughs>
Süpermen 5.
Aynen. Tam unstoppable demişti. Oo, Cyborg.
Robotum geldi.
Bunu mu diyordun sen robot balık diye?
Evet.
Ha.
Robot.
Evet, robot balıkla oynayalım.
BMW 3E. BMW. Hadi uçalım. Robot X'im var benim. Robot X. Çünkü
Tamam, bu bizim son elimiz olsun. Tamam mı babacığım?
Tamam.
Tamam, süremiz artık çünkü artık doluyor. Oo, çok güzel. Bu oyunu oynadıktan sonra oo, çok iyi, kapatalım. Konuşamıyorum. Çok heyecanlı bir maç. Müdür geldi.
Oo, müdür geldi.
Hadi hadi kes sen müdür. Bak ben kestim, sen de kes. Of of, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Alarm hızlı vurdum.
Çok iyi, çok iyi. Şunu da al. Hop. Sen kimsin bizim yanımıza geliyorsun ya? Sinsi sinsi bizim yanımıza geliyor bak. Yo, hop. Haksun. Haksun.
Ha, aha.
Aha, bir tane daha hakkımız var. Devam. Güzel. Doğru, bunun iki hakkı varmış Mert. Doğru söylüyorsun.
Çünkü robot da o yüzden.
Double kill.
Fazla alarm değil mi bu?
Ha, Haksun orada bizi öldüren.
<gasps>
Hadi bir tane ağır. O neymiş be? Hadi oyna.
Yay, hadi bak.
Neyse, mızıkçılık yaptın.
<laughs>
Canlandırmaya bastın. Hop. Evet, çok güzel.
Bu robot olduğu için tekrardan fazladan ilerleyebiliyor.
Çok güzel. Çok güzel. Ultra kill.
Abartı güzel. Abartı güzel.
Oğlum üstüne gittin.
Oh, balina.
Evet, tamam.
Mi.
Aynen.
Yes.
Yunus'muş. Balina değil. Dolphin.
Mi.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mert, bir şey söylemek ister misin arkadaşlara? Bizi izleyenlere.
Ben isterim.
Ne istersin? Söyle o zaman.
100.000 aboneye ulaştığımızda yüzümüzü gösteririz.
<laughs> 10.000 tane. <laughs> 10.000 tane. Sen de yemin ediyorum sürekli <laughs> arttırıyorsun.
Hayır.
Yok, 1 milyon abone yani. <laughs> Arkadaşlar 300 milyon aboneye ulaştığımızda
Şaka yaptım. Hangisine? 100.000 ve 10.000 aboneye ulaştığımızda yüzümüzü de göstereceğiz.
oğlum yüzümüzü gösterir, sorun değil. Bizim yüzümüz çok gizli, devlet sırrı değil.
Evet, evet sarı.
<laughs> Oyunumuzu rahat oynayalım diye açmıyorum ben. Böyle arkadaşlarla rahat, onlar da ekranı hem tam görürler. Öteki türlü ekranın bir köşesinde biz kalacağız. İster istemez ekranı böleceğiz.
Hatta ekranı. Biz yaparız.
Tabii oldu küçük. Biz kendimiz büyük ekran yapalım. Oyunu küçük ekran yapalım.
Hayır. Hayır. Tamamımız biz olacağız.
Ha, direkt biz. Onlar oyunu görmesinler.
Tamamımız biz olacağız.
Evet arkadaşlar, biz birazcık gideceğiz. Boğuşacağız.
Hayır.
Evet, boğuşacağız.
Boş ya. Ben kaçıyorum.
Sen kaç, ben de geliyorum.
Ben kaçıyorum.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emin olun gerçekten kanal izlendiği zaman, beğeniler geldiği zaman daha hoşumuza gidiyor. Az da olsa etkileşim almak güzel bir şey. İzlediğiniz için teşekkürler.